Merhabalar tekrardan. Geçen videoda kaldığımız yerden devam edelim. Son olarak ne demiştik? Şu ekranın üst kısmındaki yeri kaldıracaktık. Bir de e, burayı siyah yapacağız demiştik ama full ekran yapalım uygulamamızı. Şimdi e, bunu ben direkt kodunu yazabilirim. E, üzerindeki değişiklikleri yapabilirim ama yapmayacağım. Sanki bilmiyormuş gibi Google'dan aratalım. E, bilmemiz gereken tek bir şey var. Bunun adının Action Bar oldu şu kısmın. E, ve bir şey daha göstereyim. Mesela şu an burada gözükmüyor orası, değil mi? Ama uygulamayı açtığımız zaman orası karşımıza çıkıyor. Görmek için de şuradan Show Layout Decorations diyoruz. Ve görüldüğü gibi uygulamamızın asıl hali karşımıza geldi. Şimdi ne demiştik? Full ekran yapacaktık uygulamayı. Hiç bilmediğimizi varsayıyorum. Ee, hemen ne yapıyoruz? Google'a giriyoruz. Android diyor. Full Screen Activity diyoruz. Ee, yine Stack Overflow sitesinde bu konuya değinilmiş. Girelim bakalım. Şöyle birkaç yorum var. Nasıl full screen yapabilirim diyor. Onaylanmış bir cevap var burada. Tik almış. Ee, birkaç farklı yöntemden bahsetmiş sanırım kendisi. Ne diyor şurada? Bakalım bakalım. Manifest dosyasına diyor. Senin manifest dosyana diyor. Şu ekleme yapabilirsin demiş. Yapalım bakalım. Alalım şu kısmı. Android tema e, no title bar, action bar mı demiştim ben. Title bar da olabilir adı. Ama yani Android full screen yazdığımız zaman, Android Studio full screen yazdığımız zaman ilgili konuya ulaşmış olduk sonuç itibariyle. Manifest diyoruz. Android Manifest'e girdik. E, main activity'miz var görüldüğü gibi burada. Hemen şunun altına şöyle kopyalayalım. No title bar full screen olarak işaretledik. Yeniden bir uygulamamızı çalıştıralım bakalım. Bir değişiklik e, oldu mu? Onu görelim. Bakalım. Açılsın uygulama. Hata verdi. Neymiş hatamız? Onu da görelim. Şurada bir hata aldık. Sanırım kodla, şuraya eklemiş olduğumuz kodla alakalı bir hata olduğunu ben düşünüyorum. Biraz daha inceleyelim. Activity name şu şekilde yapalım.
Şunu alalım şöyle. Şuraya ekleyelim. Bir daha çalıştıralım uygulamamızı. Ee, hata verdi şu an. Şöyle kapatalım. Çalıştıralım. Yine hata verdi. Devam edelim. Hmm. Style kısmına bunu yapıştırabilirsin demiş. Tamam. Layout'a geliyoruz. Values'a geliyoruz. Styles kısmına bakıyoruz şu an. Evet. Şunlarla karşılaştık. Direkt olarak yapıştıralım bakalım. Ve şu yaptığımız değişikliği de kaldıralım. Tekrardan çalıştıralım. Sanırım burada bir sıkıntı var. Şunu bir C T R L Z ile geri alayım en başa kadar. Ne diyordu burada? Name full screen. Evet, tamam. Parent kısmını değiştirelim. No action bar yapalım. Parent kısmını. Şu an o barı ortadan kaldırıyor sanırım. No action bar yaptığımızda. Ve şunları da eklersek full screen olacak gibi duruyor. Hemen bir başlatalım bakalım. Evet, görüldüğü gibi full ekran bir uygulama elde etmiş olduk. Ee, Google'da arama yaptık. Soruna birlikte çözüm, çözüm getirdik. Güzel oldu bu açıdan. Fena olmadı. Evet, gayet gayet güzel. Girelim uygulamamıza tekrardan. Evet, çok hoş oldu. Şimdi kapatıyorum bunları. Şimdi ne demiştim? İlgili layout'un ilgili araçlarını ilgili sınıfa bağlayacağız. Neden ilgili sınıf? Bakın.
View olarak activity main eklenmiş. R nokta layout nokta activity main. R neresi? Res dosyası. Layout burası. Activity main'de bu. Bağlanmış buraya. Şimdi ne yapacağız? Butonumuzu bağlayacağız. Bir tane butonumuz var. Butonumuza bir I D verelim. Şöyle I D'sini düzenleyelim. B T N giriş B T N giriş yap ya da B T N login diyelim. Daha kısa oldu. Tamam. Şuraya hemen private button B T N login. Ne yaptım şu an? Buton nesnesi, bir tane e, buton sınıfından buton nesnesi ayağa kaldırdım ve bunu private olarak tanımladım. Neden private? Çünkü sadece bu sınıfta kullanacağımız için private. E, bunu kaldırırsak yine e, private mı olur? Public olur. O yüzden private olduğunu belirtiyoruz. Ardından B T N login eşittir find view by I D. I D vermiştik ya az önce. O I D'ye erişeceğiz şimdi. Nerede bizim butonumuz? Butonumuz R dosyasının altında, yani res dosyasının altında layout klasöründe I D'si de B T N login. Bir saniye. I D vermemiş miyiz? B T N login R nokta layout nokta activity main nokta Allah Allah. Bağlayamadık. Acaba nedendir diye düşünüyorum şu an. Şöyle bir şey yapalım. Build diyelim. Rebuild project diyelim. Rebuild etsin. Devam edeceğim. Evet, rebuild işlemi bitti. Yeniden bağlayalım. B T N login find view by I D r nokta I D nokta r nokta layout nokta B T N pardon r nokta I D nokta B T N login şeklinde bağlayacağız. Şu an butonumuzu bağlama işlemini gerçekleştirdik. Ardından da bu butona tıklandığında ne yapacağına dair e, bir işlem olacak. Bu işlem içinde bunun e, dinleme, tıklama dinleyicisi var. Onu oluşturacağız. Nasıl oluşturacağız? B T N login nokta set on click listener, yani tıklandığını dinleyecek. Tıklandı mı tıklanmadı mı? Tıklandıysa eğer burası çalışacak. New diyoruz. New view on click listener sınıfını override ettik, çağırdık. Tıklandığında şu aralığa yazdığımız kod çalışacak. Tamamdır.
Bu aşamadan itibaren şimdi giriş yap butonumuzu tıkladığımıza göre giriş yap dedikten sonra nereye gidecek? Ee, giriş yapma alanına gidecek. Yani kullanıcı adı ve parolanın girildiği alana gidecek. Şimdi o alana nasıl gidecek? O alan henüz oluşturulmuş değil. O alanı oluşturalım. Nasıl oluşturacağız? Ne demiştik? Sadece burayla ilgileniriz demiştik. Bunun üzerine sağ tık yapıyoruz. New diyoruz. Aşağıdan Activity ve Empty Activity. Yeni boş bir activity oluşturuyoruz. Buna isim verelim. Ne diyelim? Login Activity ismini verdik ve finish diyerek oluşturuyoruz aktivitemizi. Şu an oluşuyor. Görüldüğü gibi boş bir login activity oluştu şu an itibariyle. Ee, hemen login ekranımızdaki araçları Android'e export edelim. Şuna hemen bir isim verelim. Neydi bu? Ee, bundan bir tane göndereceğiz. Edit text Edit text e, background yazalım. Edit text B G yazalım. Kısa olsun. Tamam. Şimdi bunu export etme işlemini gerçekleştirelim. Yine Android şeklinde export ettik. Giriş yap butonumuzu zaten daha önce export etmiştik. Onun dışında da bu zaten var. Tamam, başka e, export etmemiz gereken bir şey yok. Yine bir image view koyduk. Project Zoo Picture'ı yapıştırdık. Sağdan soldan sıfırladık. Yukarıya yapıştırdık. Diğer taraftan ilham alanım yirmi dörtmüş. İlham demişim. Ve örnek alalım. Ardından da bunu yapıştırdıktan sonra ee, bakalım tasarımımıza. İki tane edit text koyacakmışız. Edit text demişim. Plain text'miş adı. Android'de plain text. Sağdan soldan yapıştırdık. Ardından yukarıya yapıştırdık. Sağdan sıfırladık. Soldan sıfırladık. Bunu da sıfırlamış mıydık? Evet, sıfırlamıştık. Şimdi bundan bir tane daha ihtiyacımız var. Yine aynı şekilde bir tane daha çekelim şuraya. Yapıştıralım sağa ve sola. Sıfırladık. Sıfırladık. Yukarıya da yapıştırdık. Arasındaki mesafeyi sekiz D P yapıyorum. Ve text kısmına geliyorum. Şunu da yan taraftan açıyorum. Text kısmında düzenleme yaparken görelim diye tıkladığımda burayı ilgilendi, burayla ilişkilendirdi onu. Şimdi text kısmını kaldırıyorum. Name yazısı gidecek. Tamam, gitti. Ardından buraya şöyle bir şey yapalım. Ee, background verelim. Background ne demiştik? B T N Pardon, edit text background arka planını verdik. Gördüğünüz gibi arka planımız da oluştu. Aynısını bunun için yapalım. Hemen background diyelim. Edit text background'ını verelim. Şu an edit textlerimiz yerleşti. Bakalım şu ikisi arasındaki mesafe ne kadarmış? Şöyle ölçelim. altmış altı çıktı. Biz de bir yetmiş verelim ya da altmış beş verelim. Tamam, gördüğü gibi, görüldüğü gibi diğeri onunla birlikte hareket etti. Şimdi giriş yap butonumuzu koyacağız. Butonumuzu koyduk. Sağdan ve soldan sıfırladık. Yukarıya da yapıştırdık. Bakalım butonumuzla arasındaki mesafe neymiş? on dört, on altı o civarlarda bir şey. Şöyle on altıyı koyalım. Ardından text kısmına geldim. Pardon, kod kısmına geldim. X M L kısmına. Text kısmını sildim. Background ve e, B T N giriş yap arka planını ona yerleştirdim. Onun dışında hala kayıt olmadı mı? Kayıt ol kısmına geldik şu an. Ama şu alttaki e, alt ekran picture'da yerine koyalım hemen. Image view project alt ekran picture, aşağı yapıştırdım, sağa yapıştırdım, sola yapıştırdım. Tamam, çok güzel oturdu. Sıfırladım ve şunu da mesh constraint yaptım. Tamam, bu da halloldu. Ee, sıfırladık mı? Tam sıfırlanmamış gibi. Onun için hemen şuradan bir öncekinde ne yapmıştık? Bu text kısmı için Sky, skala türünü center crop yapmıştık. Yine aynı şekilde skala türünü center crop yapalım. Tamam. Onun dışında şimdi e, yazı yazma işine geldik. Şimdi yazı yazma işinde şu an bizim Android Studio'muzda, projemizde bizim yazı tipimiz dahil değil. Hangi yazı tipi o? Şimdi bakalım bunun yazı tipi neymiş? Courier New'miş. Dahil değil. Dahil etmemiz gerekiyor. Ee, şuradan Courier New Font yazalım. Hemen indireyim ben. Aramakla uğraşmayayım sistem dosyalarında onu şu an. Direkt indiriyorum. Robot değilim. Evet. İndirme işlemi gerçekleşti. Diğer bir yazı tipimiz neymiş? Ruler'miş o da. Onu da hemen Ruler Font Download yazalım. Onu da indirelim. Tamamdır. Bunları masa üstüne bir koyuvereyim.
Tamam. Kapatabilirim şu an. Şimdi fontu projemize dahil edeceğiz. Onun için res klasörüne geliyoruz. Sağ tık new diyoruz. Android Resource Directory diyor. Ona tıkladık. Şuradan font seçimini yapacağız. OK diyeceğiz. Font adında bir klasör oluşturduk. Şimdi fontumuzu da o klasöre atacağız. Şuradaki şu biri ortadan kaldıralım. Tamam. Ve klasörün içerisine fontumuzu sürükleyelim. Bakalım, evet, fontumuz geldi. Diğer bir fontumuz Ruler Bold Italic fontu. Onu da hemen şuradan Ruler Bold Italic alalım, şöyle çıkaralım R A R dosyasından ve fontumuz font klasörünün içerisine transfer edelim. Ardından adını değiştirmemiz gerekiyor. Büyük harfler olmamalı çünkü. Ruler Bold Italic diye adını değiştiriyoruz. Ve şimdi de oraya yazıyı yazalım bakalım. Yazıyı yazmak için Text View'a ihtiyacımız var. Text View'u yerleştirdik. Hemen şu kısma geldik. Sonra şuradan da Font Family Courier seçimini yaptıktan sonra yazının boyutuna bakalım. Yazının boyutu on sekizmiş. Hemen on sekiz text size on sekiz S P yaptık ve ne yazıyordu orada? Henüz üye olmadım mı yazıyordu. Onu da hemen şurada text kısmına henüz üye olmadım mı diye yazalım. Yazdıktan sonra da yazdıktan sonra da sağdan ve soldan ortalayalım. Ortalama işlemini gerçekleştirelim. Gerçekleştirdik, sıfırlayalım. Yukarıya bağlayalım. Şöyle arasındaki mesafeyi de otuz iki yapalım. Tamam, güzel. Bir tane daha text ekliyoruz. Ee, bu text'te de ne yazacağız? Üye ol yazacağız. Türüne yazı tipi font family, ruler, bold, italic. Tamam. Ardından yazının boyutu on sekiz S P. Text size on sekiz S P ve şuraya da üye ol yazalım. Üye olumuzu da yazdık. Ee, U harfi U harfinde Bir sıkıntı yaşadık şu an. Üye ol diye de yazmak istemiyorum. Kayıt ol olarak güncelledim. Tamam. Kayıt ol kalsın. Rengi neymiş hemen bakalım. Rengimiz buymuş. Hemen kopyalayalım rengimizi de. Şuradan color, text color rengimizi direkt olarak yapıştırabiliriz. Ardından da bunun sabitleme işlemini gerçekleştirelim. Sağa sabitleyelim. Olmadı. Bir saniye. Sağa sabitleyelim. Sola sabitleyelim. Ve tepeye sabitleyelim. Arasındaki mesafeyi sekize çekelim. Ve tasarımımız tamamlandı şu an itibariyle. Activity main'ine geliyorum. Evet, tamam. Şimdi ne demiştik? Butona bastığında butona bastığımızda giriş yap ekranına gidecekti. Nasıl yaparız bunu? Ee, şimdi bunu aslına bakarsanız bilmeniz gerekir mi? Aslına bakarsanız bilmeniz de gerekmez. Google'dan aratabilirsiniz. Ne olarak aratacaksınız? Şimdi bir activity var. Login activity, bir de main activity var. Şimdi biz main activity'den login activity'ye geçeceğiz. O zaman bunu Google'da nasıl aratabiliriz? Activity'ler arası geçiş diye aratabiliriz. Ve bakalım. Ya, bu şekilde arattıktan sonra inceleyebiliriz. Yani anlatmak istediğim şey şu. Kodları ezberlemek zorunda değiliz. Sadece onların varlığından haberdar olmalıyız. Mesela bu e, şu an yapmak üzere olduğumuz işlemin aktiviteler arası geçiş olduğunu bilmemiz gerekiyor. Yani ezbere kod yazmamıza gerek yok. Ben de şu an yazacağım ama ezbere değil aslında. Öğrenilmiş bir şey. Ezberlemek için e, oturup da elime kağıt alıp ezberlediğim bilgiler değil bunlar benim. Start activity diyorum. New intent. Nereden nereye gideceğiz? İlk parametre main activity nokta this'ten, yani buradan e, login activity login activity nokta class'a gideceğim diyorum. Ardından da main activity'deki işim bitti benim. Main activity'yi kapatabilirsin adında finish metodunu kullanıyorum. Şimdi projemizi yeniden başlatalım. Bir görelim ve dersimizi burada bitirelim. Biraz uzun oldu yine. Butonumuza tıklıyoruz. Giriş yap butonuna ve gördüğümüz gibi üye olma ve giriş yapma alanı karşımıza geldi. Bir sonraki derste devam edeceğiz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.